Ben saat alacağım.
Saat Marina.
Hocam sizden kaç çıkar chat? Bir Jacob and Joe saat alalım.
Hacı benden yetmiş beş T L çıkar ha.
Selamünaleyküm guys.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam guys. Ne haber guys?
Selam.
İyi guys.
Okay guys, let's go.
Hocam şu ekranı da verdim, size de verdim, chatte de var. Bana bir Jacob and Joe saat alsak ya.
Vallahi yetmiş beş lira çıkar, bilgin olsun.
Ya bak. Bak hani keriz ayıklama diye bir şey vardır ya dünyada.
Gürkan'ım yanlış, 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 yanlış.
Tamamen o amına koyayım. Tamamen o keriz, zenginleri keriz diye ayıklıyorlar ya.
Bunlar sınırlı sayıda çıkıyor ya, bunu aldın ya. Bundan zarar etme ihtimalin yok kullansan bile.
Ya nasıl yok ya?
Evet, kırmadığın, çizmediğin sürece zarar etme ihtimalin yok. elli K çıkar Cibo ya, elli K değil.
Benim mazotumun
on iki on üç milyon civarı lazım. <laughs>
Hmm.
O da ucuzlardan bir tane alalım diye.
Keriz avı kanka şunlar ya. Zenginlerin parasını emcüklemek için yapılmış oyunlardır ya. Yüzde yüz eminim ben bunun.
Gürkan bundan bundan bu sene bir tane alıyorsun. on sene sonra yirmi milyon euro.
Ya ne on senesi, bir sene sonra ya, bir sene sonra.
Ya herkes aynı şeyi söylüyor amına koyayım. Şunu anasını amına
on sene sonra altı, alt,
Gürkan isim vermeyeceğim, isim vermeyeceğim.
herkesin ağzında bu var amına koyayım ya.
Bir influencer saat alıyor.
Aynısı ya hepsinin cevabı.
Yine bak bir influencer saat alıyor. Hemen sana anlatıyorum. Hazır mısın? F- fiyatlarını sallayacağım.
Anlatma. Fikrimi değiştiremeyeceksin hiçbir zaman.
Hatırlamıyorum. Tamam, hatırlamıyorum. Saat alıyor. Şey diye düşün. iki yüz elli bin dolar. Hatırlamıyorum vallahi. Tamam mı? Ama basic'ten gidelim hadi. otuz bin dolara saat alıyor. Tamam mı? Influencer. Türk. Bununla story atıyor. Story attığında bir adam görüyor ve satın almak istiyor. Aynı gün götürüyor. İki katına satıyor. Aynı gün. Bak iki katına.
Ya adamın salaklığı bu.
Aynı gün. Hayır. Sınırlı sayıda. O almış. Adam görüyor, istiyor. Yok.
Tamam, olay zaten sınırsız sayıda üretim.
Tamam. Saatin olayı da bu zaten.
O kadar da para verilmez ama.
Bak aynı gün arkadaşlar. Saat bir yatırımı. Dur bir dakika.
Pa- Pagani arabalar gibi işte. Onlar da sınırlı üretim.
Ben Pagani araba bende yok.
O ne ya?
En kalitelisi de bende var.
Paganiler inanılmaz fiyatta satılıyor. Sınırlı üretimleri var. Hepsi zaten sınırlı üretim de.
Alo tostum, nasılsın, yayındayım.
Dostum iyidir vallahi, sen nasılsın?
İyidir, ben de chatte seni duyuyor. Ya bir bilir kişi olarak seni aramak istedim.
Tabii dostum, yayındasın.
He he yayındayım. Ya ben bizimkilere diyorum ki bakın saatler yatırım aracıdır. Bazı saatler.
Evet.
Buna inanmıyorlar.
Evet.
Zengin ayıklama diyorlar. Senden de bir duyarsak.
Zengin ayıklama değil abi. Saatler yatırımdır, kara para aklanır.
Ka- kapattım amına koyayım, kapattım kanka.
<laughs> Amına kodum. Lan amına
Abi ne diyor ya?
Kapattım telefonu be.
amına la oğlum la
Ne? Ben <laughs> kapattım telefonu.
Kapat kapat.
oğlum
Kapat.
<laughs> Alo, kimdiniz?
Aradığımız kişiyi tanımıyoruz bu arada.
Korkma. Şaka yaptım, korkma lan.
<laughs>
Oğlum beni niye aramıyorsun?
Oo, Özbey abim.
Rolex'i olan benim. Bana niye sormuyorsun?
<laughs>
Ben inandıramıyorum abi bu insanlara saatin yatırım aracı olduğunu.
Ya Cyber'ım insanlar anlamaz. Oğlum herkes anlasa herkes zengin olurdu.
Ne diyor? Konu ne?
Ya insanlar şey diyor, zengin ayıklama şey saat falan diyor. Chatle konuşuyormuş.
Tabii canım, yani sonuçta fatura yok, bir şey yok saatte.
Hayır fatura yok bir şey yok da onlar diyor ki mal alan mal diyor.
Nasıl? Ne? Nasıl?
Gittikçe batıyoruz amına koyayım.
Öyle mi diyor? Chat öyle mi diyor Cyber?
<laughs>
Alan mal mı diyor?
Chat diyor ki bak, öncelikle chat'in bir illegalle alakası yok.
Ali sus, seni belanı da veririm buradan ha.
Bak illegalle alakası yok chat'in, onu çıkaralım.
Ne diyor?
Ben anladım bu saatinin parasını beyler.
Chat'in illegalle alakası yok dedim, onu çıkar aklından.
Tamam, illegalle alakası yok da chat
Gerçi.
Heh.
ne demek istiyor?
Ya ben chat'e dedim ki bana gelin bir Jacob and Joe saat alalım.
Tamam alalım abi. Sen niye dileniyor mu orospu çocuğu?
Onlar <laughs> Onlar da diyor ki ya zengin ayıklama item'ı bunlar diyor. Ben de diyorum ki hayır.
Yok abi o yatırım.
Doğru doğru diyor çocuklar.
Yok abi ya ne anlar chat ya? Ya chat anlamaz abi saatten. Chat, chat.
Neyse o...
Ya ben şöyle söyleyeyim.
On saattir
Chat'e şöyle söyleyeyim Cyber.
Buyur. He.
Allah inşallah onlara bizden böyle on yirmi katını fazla versin de o zaman anlayacaklar saatin.
başladın ya.
Amin amin, bize de otuz kat.
Bize de otuz kat inşallah.
<laughs> Aa, tamam, çok iyi anlaşma.
Aynen öyle.
<laughs>
Haydi ya.
Sorsana Kemal'den
İyi, siz ne zaman geliyorsunuz?
Cyber kaza yaptık. Audi A beş doktordan satılık, değişeni yok.
çıkıyor mu?
Kaskosu daha değişmedi.
Oğlum sen ne ara sahibinden ilanına geldin ya?
Oğlum arabayı arabayı kaza yaptık. Tır çarptı yandan ya.
Oha, geçmiş olsun. Tırın bir şey var mı?
Yarram saat olsa tır çarpamazdı işte. Arabaya çarptı.
<laughs> Doğru. <laughs> Doğru.
Gitti, değeri düştü arabanın işte.
Gerçek mi lan kaza harbi diyorum.
Vallahi gerçek oğlum yandan.
Geçmiş olsun. Var mı bir şey?
Çok geçmiş olsun.
Yo Ali Ali'ye çarpsaydı keşke ya. Ben çarptığım zaman
<laughs> Ya hadi öpüyorum öpüyorum.
Kasko hallederdi.
Hadi bay bay. <laughs> Keşke Ali'ye çağırsaydı diye. Of, of. Bu en son beni dolandırmıştı. Roblox'ta petimi almıştı. Ciddi <laughs> konuşuyor olabilir. Of. Kemal'in Roblox'ta pet dilendiği yayın burada mıydınız peki? Garibimi Roblox'a başlattık. Varını yoğunu Robux'a yatırıyordu o dönem.
Titan Pet mi nerede? <laughs> Koyayım diye geziyor.
<laughs> Gördüğün gibi Gürkan'ım. Tır al- bunu alsaydın tır çarpamazdı buna. Hadi buna da karşı çık.
Abi. Abi.
Heh.
Abi saatlerde fatura yok mu?
Hiçbir fikrim yok benim ama yok diyorlarsa yoktur.
Ya dostum. Ya dostum varsa bile o saat sınırlı üretim olduğu için, tamam mı?
<laughs> Ya sikerim sınırlı üretimizin senin amına koyayım.
beş on yıl sonra değerli olacak.
O paralar normal para mı?
Amına kodum.
Saat mi var?
Amına kodum. Bak.
Ne amına koyayım, saate bakıyorsun sadece ya.
Sınır. Tamam tamam sen de çarı oynuyorsun. Kostüm alınca bir şey değişmiyor. Kaç bin verdin?
E tamam da aynı fiyat mı? Normal fiyat o.
Ya
Hatta bir de şu an bile pahalı diyordur.
Bir dakika. Kime göre neye göre? Senin gelirinin yüzdesini.
Ne demek kime göre neye göre? Dünyanın her, her şeyine göre.
Hayır bak. Senin dinle. Senin gelirinin dostum dostum.
Şu saatler dü- dünyanın yüzde birini şey yapıyor.
Senin gelirinin yüzdesine göre ile insan, hani bunu alan insanın gelirinin yüzdesi aynıdır zaten.
Lan, lan.
çok mantıklı bir şey söyleyeceğim.
Oğlum genelleme yapıyoruz her konuda.
Ya bu adam tamam zaten ben de o yüzden kolumuzda hiçbirimizin Jacob and Joe saat yok Gürkan.
He? Keriz avlama çünkü bu.
Biz mal, hayır biz fakiriz ama bak chat gelirinizin binde biriyle kostüm alır mısın Gürkan? Alıyorsun zaten Lola kostüm. Binde biri.
Tamam.
Paranın binde biriyle de bunu alırsın.
Tamam ama bir tane adam var böyle. Dünyanın geneli zaten bin yüzde biriyle oyun skin alıyor zaten.
Gürkan on iki milyon T L ne demek biliyor musun? Hadi on üç. on üç milyon T L. Kaç para yapıyor chat?
Maskar, senin Pax Twisted Fate'in var mı? Örnek veriyorum.
Bir dakika. üç yüz seksen bin dolar yapıyor. üç yüz seksen bin doları alabilecek dünya üzerinde bir milyon insan vardır.
Vardır evet.
Çok rahat vardır. Lan çok rahat vardır.
Yok baba dört yüz K bir saate anca futbolcular alıyor.
Daha fazlasıdır. Ya arkadaşlar şey alabilecek, rahat alabilecek insan vardır bir milyona. Anladın mı böyle koymayacak. Ay Icardi alır. Daha pahalılara araba alıyor. yirmi yedi milyon dolar araba almadım oğlum Icardi.
Helal olsun. Icardi bir keriz olmadığı için almıyor işte.
Lan saati de var. yirmi yedi milyon dolarla üç yüz bin dolar aynı şey mi Gürkan?
Keriz. Kerizmiş Icardi. Niye almıyor?
Lan yüz katı, yüz katı. Oha. He, şuna katılıyorum. Bir saati gösteren bir şey on üç milyon etmez ama yatırım aracı on üç milyon eder bence Y T D. Çünkü bunun üzerindekiler hani anladın mı? İşte ne bileyim şunları elmas gibi düşün, anladın mı? Bir şeyleri bir şeyler yani.
Kanka bu benim banka kasamda durur, başka yere gitmez bu arada.
Bunu al üç ay sonra minimum biraz karla satarsın ama bence yani çok da bilmiyorum.
Abi biz fakiriz. Sen niye zenginin meselesini katıyorsun? Çünkü genel konuşuyoruz. Bunu zaten bu saatleri bizim için yapmamışlardır. <laughs> Emin olun buna. Ya bunun
Ama benim dediğime çıkıyor. Keriz avlama o şeyi bu.
Senin dedi, senin dediğin katrilyon T
keriz değil işte.
Zengin keriz
Bak bak
L'lik saat.
avlama şeyi.
bak biz alamayız. Bizim için pahalıya okeyim ama keriz avlama değil. Bunu alan insanlar, yani bu kadar paran olsun sen de alırsın. Neden? Şey için, kar etmek için alabilirsin. Gerçekten istediğin için alabilirsin. Yatırım olarak alabilirsin. Paranın on üç milyon T L toplu durmasındansa bir saatte durması gibi düşün. Anladın mı bunu? Hani bunu aldınız ya arkadaşlar, paranız burada duruyor. Bunu direkt geri satabilirsiniz. Şey de yapabilirsiniz. Bir de bu tür şeyler şey,
E amına koyayım çalındı ne yapacaksın?
zenginlik göstergesi. Oğlum bunu alan adamın bunu alan adam sence gelip Fikirtepe'de sokakta yürüyor mudur?
<laughs> Niye amına koyayım? <laughs> Ya niye sadece Fikirtepe'de mi eşya çalınıyor amına koyayım ya?
Ben, hayır ben Fikirtepe'deyim diye dedim. Hani bunu alan adam bunun çalınacağı bir yerde gezmiyordur ki bence.
Ama düşünsene abi saat bu bak.
Ya bak, çalınsa bile, çalınsa bile bunu
Çalınabilecek.
Bir de chatten biri yazdı, ben bilmem.
satamaz.
Ben anlamam. Vergisi yok ya. Bunu alıp vergi ödemediğin için de paranı toplu bir şekilde bir yerde durdurabiliyormuşsun. Hani anladın mı? Cibo bunun hayalini bile kuramıyoruz. Bu konu hakkında neden çene yoruyorsun? İşte zenginin malı züğürtün <laughs> çenesini yoruyor. Zenginin malı da burada Gürkan oluyor.
Çok para amına koyayım ya. Çok para ya.
Ben de bilmiyorum, attım öyle. He atmış, o zaman gerçek bilgi değilmiş. Ben saate erişim engeli gelsin istiyorum.
Bak bu, bu, bu saati çaldıklarını düşün, tamam mı? No name bir hırsız.
Ağlarım.
Okut, okutmayı bırak.
Şey biliyor musunuz? U F O, U F O üç yüz altmış bir var ya. Türk, yanlış bilmiyorsam. Türkiye'ye geliyor, bir tane sahilde şeyleri çalınıyor. Bu chain main mücevherleri.
Bu, bu adam çalsa bile okutamaz. Ben sana onu söyleyeyim yani bunu.
on üç milyon ikinci el fiyatıymış demin açtığımızın.
Oha.
Ya orijinal, hani eğer orijinal çıktığında yakalasan on üç milyon değildir o, eminim. Evet bir de eve haciz ya, battınız, şirketiniz falan battı ya. Saatlere alamıyorlar. Yani orada durabiliyor paran mesela. Ya bildiğim bu. Oğlum bunu hep kötü yönle kullanıyorlarmış. Ben de diyorum insanlar yatırım falan yapıyor.
Yok birinde vergi yok. Birinde özel mal diye alınmıyor.
Büyüler hatırladı beyler.
Bunu hiçbir şekilde iyi için almıyormuş ki kimse saati.
Hmm. Evet.
Şey doğru mu? İcra eve geldiğinde iki tane olmayan hiçbir şey alamıyor. Bu doğru mu?
Bir tane koltuk kalana kadar hepsini alır o.
Hayır. İki tane koltuk yoksa alamıyor. İki tane televizyon yoksa alamıyor. İki tane bilgisayar yoksa alamıyor. Civan biz üç yüz kişi oturduk. E, bin üç yüz kişi oturduk. Saat parası konuşuyoruz. Ne konuşalım? Ya bence kuantum fiziğindeki <laughs> yani biz ne konuşalım?
Ya kuantumda böyle bir oynamalar var biliyor musun bu aralar? Böyle bir git gel yapıyor.
Dünyayı mı kurtaralım?
Git gel yapıyor. Bir caz yapıyor. Bir giremedi içine. Girse dünya kurtulur.
Bir yayın açıyoruz, asla taşınamayacağımız evlere bakıyoruz. Bir yayın açıyoruz, asla alamayacağımız arabalara bakıyoruz. Bir yayın açıyoruz, asla alamayacağımız saatlere bakıyoruz. Böyledir babacığım bizim olay. Maskar'ın neden dünyaya geldiğini konuşalım. Bence Maskar bir uzaylı projesi.
<laughs>
Cibo, parfümüm nasıl? Nerede oğlum parfüm kutusu bu?
Aa işte.
Giorgio Armani parfüm. Hiç kullanmadım, bilmiyorum. Chat'te kullanan var mı? Kalp notaları neymiş? Lavandi mavandi ne olduğunu da bilmiyorum bunların. Üst notası Note de tete. O ne ya? Tete dedi ya, midem bulandı, ananı avradını sikim, bokum geldi. N P C parfümü. Anladım. Bu şey mi? Böyle bir gece kulübüne girdim ya da gece kulübüne bir mekana girdiğinde herkes bu kokuyor. Bu o mu? Ya parfüm var diye alınan parfüm bu. Niye öyle küçük şey yaptınız ya parfümü? Belki güzeldir. Ben hiç kullanmadım.
Senin parfümün akrep burcunu bulamadım ben ya Cibo.
Tiziana Terenzi mi kullanıyorsun?
Ha o teren yok kul- kullanmıyorum da akrep olanını arıyorum, bulamadım akrep burcu olanını.
Yaz Akrep Burcu'nun o saçma o dildeki.
Yazdım bulamadım.
Ben de Tiziana Terenzi kullanıyorum. Tiziana Terenzi akrep. Akrebin şeyi ne chat?
Scorpio mu?
Terazin Libra falan ya. Akrebinki ne? Cibon parfüm. Arkadaşlar Tiziana Terenzi kullanıyorum ben. Öner dersen hiç, hiçbir işbirliği yok, hiçbir şey yok. Chat'ten birkaç dostum. Scorpion. Scorpio.
Scorpio.
Bakalım. Bu ne amına koyayım? Reload ne ya?
Fransızca mı lan İtalyanca mı?
Buna bastım amına koyayım. Ne bileyim kanka. Shop.
Hı.
Ya beni bir rahat bırak.
Ya bu da bu da keriz avı.
Hayır, bunu tercih.
Yok değil. Bu değil.
Yani bu alakasız.
Tercih bu.
Bu şey demiyor adam sana. Git kendi şeyinin parfümünü al demiyor. Ben hepsini sıktım. Ben kendi şeyim hoşuma gitti.
Hepsini sıktın.
E, onu deniyorsun ya gittiğin yerde alırken.
Tabii ya. Fakir olsak denetirler mi? Denetmezler çetim. Bu dünya böyle amına koyayım.
Denetirler.
Bu dünya böyle oğlum.
Denetirler. Bu bak Gürkan, bu yanlış.
Senin fakir olduğunu, fakir olduğunu görseler var ya mağazaya sokmazlar. Mağaza götünü tekmelerler.
<laughs>
Hadi bu hayat dünya
Lan.
Doğru, senin gibi kazakla
zenginlerin yeri oğlum.
Hayır bak
girersen tekmelerler
Bu hayat, bu hayat.
bak bu
kanka, kusura bakma yani.
Ben kazakla, ben o kazakla mağazaya giremem.
denetme konusunu denetme konusuna gelirsek. <laughs>
Kazakla o mağazaya giremem ben. Ne kadar param olsun. Ben o kazakla o mağazaya giremem kardeşim. Der ki kusura bakmayın çalışma falan var der, yollarlar beni.
Bak bu bizim kültürde en aşağıdan en üste kadar badem de meyve de alsan, parfüm de alsan, tişört bile alsan denetiyorlar. Evet, aldığın her ürünü denetiyorlar. Kapalı paketli ürün değilse. Maskar bornozla gir alırlar diyor chat.
Az siktir bak o zaman olur he.
<laughs>
Zaman bir şey var böyle.
Ben mağaza sahibi olsam Gürkan'ı beş kilometre yakına sokmam.
<laughs>
Aga tütün kolonyası en güzel şeydir. Aynen. Aks çikolatalı da sık. <laughs> O zaman dur hadi başka bir şey çenemizi yorsun. Bu ama buna çok katılmayabilirler. Benim çok sevdiğim bir marka. Belki bir gün alacağım.
Dupont ananı avradını çok iyi.
Dupont kalem ya da çakmak.
Gene başladı. Gene ya bu okey ya bu.
Alo.
Alo.
Çakma okeyim de kaleme değilim ya.
Selamun aleyküm.
Bu minimal.
Aleykümselam.
Oy.
Ben çakmak ben çakmak hastasıyım.
Oğlum bin dört yüz lira çok ucuz.
Orijinal değildir herhalde, bilmiyorum.
Babacım bu baba çok ya.
Ben Zippo alacağım kendime de bunları görünce de kanka ayar oluyorum.
Abi çalınabilir en kolay şeylerin bu kadar pahalıya satılması çok.
Zippo kaç para oldu?
Maskar.
Ben bak ben hep ben çakmak hastası bir insanım. Ve Zippo'lar çok pahalı değildi. Ben hatırlıyorum. Ben iki yüz elli liraya da Zippo aldığımı hatırlıyorum. Şu an kaç para Zippo'lar?
Kanka iki K ile beş K arası. Daha da yirmi K'ya da çıkıyor.
Oo.
Oğlum ben yüz elli liraya Zippo hatırlıyorum lan orijinal.
Abi bu çakmaklara
Oha, o kadar oldu mu
Böyle bir şey yok.
eskiden altın mı koyuyorlardı?
ama?
Memo dinle.
Evet.
Siktir oğlum, bak şu adam her zaman şöyle yakıyor ya sigarayı. Böyle bir yükselme geliyor ya insana.
Ben annem bur annemler geçen buradaydı ya chat. Biliyorsunuz. Ya garibim annemin çakmağı bitip duruyordu. Geliyordu böyle ya çakmağını versene yakayım falan benimki bitti diye. Ben de ona da Zippo aldım.
Ulan adam gibi adam be.
Daha doğrusu aldım dediğim benim kendi Zippo'larımdan bir tanesini ona hediye ettim.
Zaten sen de adamsın.
Anacan benim bilgisayar da şöyle çok tekliyor ya.
Abi hala duruyor mu ya evinde fazladan çakmak?
Var benim. Ben bu çok da kaybettim ya.
Nerelerde?
Hatta bak iki tanesini Galatasaray maçlarında kaybettim.
Peki evinde nerede saklıyorsun?
Saklamıyorum, öyle açıkta duruyor.
Yani nerede duruyor yani daha doğrusu?
Nereye koyduysam orada. Bir yeri yok.
Satır evine gidince arayıp bir tane çakmak alsana bana.
Sen ne yapacaksın Memo çakmağı?
Sahaya atmadıysa bir şey
Sigo'dan kalma
Sigaraya mı bakacaksın?
bilmiyorum. Yok yok.
çakmak verirsin.
Arkadaşlar Beşiktaş'la oynuyorduk. Gomis'li seneydi bir tanesi mesela. Böyle o da bir tane yani eski kız arkadaşımın hediyesiydi. Böyle gözleri mavi. Yani mavi gözlü. Yani Zippo düşünün, üzerinde sadece mavi gözler var. Görmüş, bana hediye almıştı. Beşiktaş maçındaydık. Gomis'li sene. Şampiyon olacağımız sene. Golü attık. Ben sevindim, yere indim, çakmağım yok. <laughs> Nerede olduğunu da bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Bak gördün mü? Gitti paracıklar.
<laughs> Biri bir şey mi?
Harbi biri bir şey emdi.
Senin senin çakma o ortamda ne olmuş biliyor musun? Tam olarak bu olmuş.
Ne olmuş?
Tam olarak bu olmuş.
Yeni yaptığı espri
Ne olmuş?
Attım.
ba- çalır.
İlaç saati de içtim yayından önce.
Tam olarak bu olmuş.
Ne olmuş?
Attım özelden.
Benim değil la, yeni çıkmış yazmış.
Tam olarak bu olmuş.
Adam alacakmış. Nereye attın Ahmet?
Senin özelini attım Discord'a.
Ha?
Ben şey Twitch Kick'e yazamıyorum ya.
Bu ne?
Şey mod değilim.
<laughs>
Tam olarak bu.
Bundan ne anlamamız lazımdı abi? He çalınınca anladım, tamam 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 tamam.
Abi çok
Benim kafa basmadı da biraz.
biraz kafa çalışmıyor gibi.
Oğlum o abi de manyak amına koyayım.
Pardon.
Bizim biz salağız ya Ahmet'im.
Oğlum ne kadar hızlı almış amına koyayım.
İlk anlamadık ilk başta.